Bingo Akıllı Mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Dizaynoloji sayfasının ilham veren yaratıcısı Önder Tepe bizle.
Selam Özgeciğim.
Manisalardan bir tarifle mi geldin? Ne yapacaksın bize?
Aynen öyle. Halk arasında da bohça kebabı olarak bilinen ya da Manisa kebabı yapacağız. O zaman hemen yağımızı, etimizi atalım ve başlayalım Özgeciğim.
Etimiz kavrulurken bence beşamel sosu yapalım.
Tamam.
Unla tereyağın güzelce kavrulması gerekiyor. Hafif karabiber döküyoruz. Bohça kebabında bir performans sırrı var mı?
Son dokunuş bence çok önemli. O fırından çıkan krebin kıtır kıtır olmuş haline işte zeytinyağında toz biber, maydanoz serpiştirdik mi?
Doğru.
Görsel bir şölen yani.
Ben çok acıktım gerçekten.
<laughs> Etimiz de bir yandan pişiyor.
Nasıl gidiyor? Evet, şimdi soğanı koyduk. Hemen biberleri de atalım.
Aynen.
Kaşar peyniri ekliyorum. Ben domatesi vereyim artık istersen.
Evet, olur.
Senin şimdi karabibere de ihtiyacım vardır.
Güzelce sulandıralım.
Hafif tuzumuzu da ek.
Tuzumuzu da alalım biraz. Sen bezelyeyi at istersen. Ben de orada krebe başlayayım.
Tamam, artık bezelyeler oldu.
Çünkü sanki olmuş gibi bir koku geldi.
Aynen.
Yumurtayla unu birazcık kremamsı hale getiriyorum. Sütü döktükten sonra geri kalan unu.
Çok güzel bir kıvam yakalamıştım.
Tuz ekleyelim. Evet. Şu an bence çok güzel oldu.
Güzel, çok güzel oldu.
Aynen. Artık ben diyorum ki bohçamı sarayım. Olur mu?
Saralım bak.
Özgeciğim, iyi bir sunum tertemiz tabaklar ve parlak bardaklarla başlar.
Bak.
Of arkadaşlar ya, Bingo akıllı kapsül Pro Max'le pırıl pırıl parlamışlar gerçekten.
Çok. Bak burada da et kokusundan eser yok.